Müsle nedir? Arapçası el-müsletü olan kavramımız, savaşlarda ölen kişilerin kulak ve burunlarını kesmek, karınlarını deşmek suretiyle yapılan bir işkence türüdür. Araplar arasında oldukça yaygın olan bu işkencenin en acı ve bilindik örneği, Uhud Savaşı'nda Hazreti Hamza'ya yapılanlardır. Sizler için seçtiğim örnek cümle, Salebi'nin El-Keşf vel Beyan an Tefsiril Kur'an adlı eserinde yer almaktadır. Buradaki bilgiye göre Uhud Savaşı'nda Müslümanların hemen hemen hepsine Hanzala hariç müsle yapılmıştır. Kavramlarla ilgili her türlü istek, uyarı ve şikayet için benimle iletişime geçebilirsiniz. Kanala eklenecek yeni kavramlardan haberdar olmak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.